Arkadaşlar herkese merhaba. Gönül Dostu kanalından herkese selam. Kazıklarım geldi. Kazık aldım. Abi ne kazığı demeyin. Videonun devamını izleyin. Arkadaşlarım evet herkese merhaba. Kazık dediğim şu. Şimdi canlar. Poşetin içinde kara poşet görünüyor biraz da. Evet arkadaşlar. Şöyle. 5 tane aldım arkadaşlarım. Şimdi bu böyle basit görünebilir de çok işlevli, çok sonucu olan bir aparat. Askılık bu. Kamışlı oltalar için askılık kazık. Böyle. İki tane daha varmış iç içe girmişler. Ayrı ayrı. Arkadaşlar bunlar deniz memleketlerinde avlanan avcı arkadaşlar için, hobidaşlar için belki hani ya sonuç olarak aynı işlevi yapan farklı türevleri vardır da bu böyle basit görünür. Tatlı su'la ilgilenenler daha çok bunu kullanır. Buralarda daha yaygın. Şöyle canlarım. Basit görünümlü, böyle yuvarlak hesaplı arkadaşlar. Şöyle bu vidalı içinden bunu böyle içinden şuradan vidalı bunu böyle ayrılabiliyor. Ayırıyorsunuz. Geri şöyle alıp şuradan vidalayıp şöyle arkadaşlarım. Şimdi ben tek elimle hem videoyu alıp hem bunları yaptığım için kolay olmuyor. Ama yine de yapmaya çalışacağız.
Şöyle canlar, gördüğünüz gibi şöyle bunu dikiyorsunuz. Avlandığınız avlak yerine, meranızın kıyısına, kıyı köşesine hafif taşlık da olsa kolay giriyor. Çok kullanışlı, çok işlevli. Uygundu zaten bu arkadaşlarım da. Hani şu son yıllarda fiyatlar arttı, piyasa biraz değişti ya, ona rağmen yine uygun da buldum artan fiyatlara göre, hemen aldım. 5 tane aldım. Şöyle dikiyorsunuz bunu. Kamışınızı şuradan şöyle koyuyorsunuz. Hani tek kamış atılmıyor bazen. Hepsiyle de aynı anda böyle bir düzeneye ihtiyaç duymadan ilgilenilmiyor, beklenilmiyor. Böyle canlarım koyuyorsunuz işte balığın geldiğini anlama düzeneğinizi de işte çan takıyoruz biz, zil takıyoruz. Onu da asıyorsunuz, geçiyorsunuz, balığın gelmesini, vurmasını bekliyorsunuz. O tadından yenmiyor tabi. Aparatlarımız böyle. Bunun aynısı olmayıp çok benzeri olan değişik şekilleri de var. Ama hani ana klasiği en yaygın olanı bu. Yani benim sevdiğim de bu açıkçası. En sevdiğim. Şöyle. Böyle arkadaşlarım. İçinden vidasını söküyoruz. Görünüyordur inşallah. Şöyle. Şöyle takıyoruz. Vidalıyoruz tekrar. Öyle arkadaşlar, hani illa yumuşak zemin, böyle bataklık gibi balçık kıvamındaki yer değil. Daha sert, daha kayalık, taşlık yerlere de olur. Şu kazığın malzemesi sert. Demir değil ama demire yakın sertlikte bir şey. Tam plastik de değil. Karışık bir malzeme. Karıştırmışlar. Görünme karışımıdır. Şöyle söküyoruz arkadaşlar. Takıyoruz.
Arkadaşlar böyle çok sert kayalık taşlıkların arasında hafif bir boşluk, böyle toprak yumuşaklık olsa bile o aralara yine gömülebilir, gömersiniz. Öyle kullanışlı yani. Hemen hemen her yere uygun. Normalde bu ara piyasalarda biraz arttı ya son yıllarda. Ona rağmen uygun fiyatı aldım. Hemen hemen artmadan önceki eski fiyatlarına yakın bir fiyatı aldım. Ucuz buldum diye de bir tane daha da fazla aldım. Normalde aklımda 4 tane almak vardı. 5 aldım. Önceden de bir tane vardı. 6 tane oldular. He, kamışım 6 tane değil. 4 tane 5 tane var ama böyle bunları seviyorum arkadaşlar. Güzel. Çok basit duruyor ama çok işe yarıyor. Arkadaşlarım kendinize iyi bakın. Benim bunları almaya giderken almama vesile olan Oktay arkadaşıma da buradan teşekkür ediyorum. Yani o olmasa belki daha uygun alamayabilirdik başka yerlerde. Görüşmek üzere.